Değerli yerel tohum dostları merhabalar. Size Ayaş domatesi ile ilgili birkaç önemli bilgi vermek istiyorum. Öncelikle alacağınız tohumlar tekrar üreyebilen domates fideleri üretebileceğiniz tohumlardır. Orijinal Ayaş domatesi yıllardır kendi tohumundan üretilip devam eden bir çeşittir. Tohumların çimlendirilmesi ile ilgili birkaç e, bilgi vereceğim size. Daha öncesinde e, alacağınız bir gramlık paketlerin içerisinden yaklaşık iki yüz elli adet, üç yüz adet tohum büyüklüğüne göre değişen sayıda tohum çıkacağını söyleyebilirim. E, her e, yüz tohumdan minimum yetmiş beş tanesi, yetmiş yetmiş beş tanesinin çimleneceğini düşünerek lütfen ekim yapın. E, çünkü yerel çeşitlerde, standart tohumlarda e, yüzde on beş kadar, yüzde yirmi kadar çimlenmeme e, olayı olabiliyor. Çimlendirme için özellikle kullanacağınız torfun ya da toprağın mutlaka kaliteli toprak ya da torf olmasının gerekli olduğunu söyleyeyim. Hazır satılan iyi torf çeşitlerinden kullanabilirsiniz. Ya da kendiniz bir toprak karışımı yapacaksanız e, kaliteli bir toprağa e, biraz gübreyle destekleyip tohumlarınızı ekim yapabilirsiniz. Dikkat edeceğiniz hususlardan bir diğeri de tohumları dikerken çok derine dikmemeniz gerektiği konusu. Domates tohumlarınızı en fazla bir santim kadar üstünü toprak kapatacak kadar dikim yapınız. Çok derine diktiğiniz tohumlarda çimlenmeler geç olacağı gibi aynı zamanda suda boğularak hiç çimlenmeme olayı da yaşayacağınızı düşününüz. Bir diğer husus, iyi torf kullanarak ektiniz, bir santim kadar derine diktiniz. E, sulama ile ilgili.
Diktiğiniz tohumların sulamasını mümkün olduğu kadar sprey tabancalarla yapmaya çalışın. Çünkü üzerine dökme su yaptığınızda hem tohumu açığa çıkartabilirsiniz hem de e, tohumların yine biraz önce söylediğim gibi boğulmasına neden, neden olabilirsiniz. Tohumları diktiniz. E, viyollere ya da kaplara diktiğiniz tohumları suladınız. Çimleneceği yerin sıcaklığının mutlaka on beş derecenin üzerinde olması gerektiğini de unutmayınız. E, yirmi yirmi beş derece sıcaklıkta domates tohumları dört beş gün civarında çimlenmiş olması lazım. İşte biraz sıcaklık düşük olursa biraz daha uzun sürede çimlenebilir. Ee, çimlendirme kaplarınızın üzerini jelatin ya da naylon ile kapatırsanız ısı daha çok muhafaza edildiği için hem su kaybınız az olacaktır hem de e, sıcaklığı muhafaza ettiğiniz için tohumlar e, daha erken çimlenecektir. Yine bir diğer husus, e, çimlenme aşamasında gün ışığına tohumlarınızın ihtiyacı olmadığını söylemek isterim. Çimlenmeler başladıktan sonra e, fazla uzamadan, e, fide boyları fazla uzamadan ilk çimlenmeleri görür görmez e, üstlerini açıp gün ışığına çıkartmanız gerekir ki gün ışığı alarak vejetatif gelişmenin e, sağlıklı bir biçimde olmasını sağlayabilirsiniz. Hemen aklıma geliveren başka bir husus da fideleriniz büyümeye başladıktan sonra zaman zaman e, pencere ya da kapılarınızı açarak e, dış hava şartlarına e, belirli saatler arasında müsaade ediniz. Böylelikle fideleriniz daha pişkin ve daha e, araziye, tarlaya ya da bahçeye geçirdiğinizde dayanıklı hale gelebilecek konumda olurlar. Hepinize bol ürünler diliyorum. E, afiyetle tüketin.